Bu da kabak mı ekilmiş burada?
Evet.
Hobi bahçemizde karpuzlar vermeye başlamış. Tamam.
Allah
Ama çok çok iyi bir şey yaptınız. Hayırdır.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah eksiklerinizi vermesin.
Her bir insanın bir özlemi var. Hemen ben emekliyim de gideyim de kendime ait bir dikili ağacım olsun. Fidan yetiştireyim, bitki yetiştireyim, sebze yetiştireyim. İşte onlar için böyle bir tasarım yaptık. Şimdi bunlar hazır. Onlar gelmeden biz ektik yalnız, onu da söyleyeyim. Çok güzel oldu bunlar. Şimdi baktım biraz önce içerisine isotlarımız vermeye başlamış, karpuzlarımız vermeye başlamış, domateslerimiz artık fidanların üzerinde görünmeye başlamış. Efendim vatandaşımızın bu özlemini yerine getirdik. İnşallah devamında Allah bize nasip eder. Yaşlı insanlarımız burada geliyorlar, vakit geçiriyorlar. Dört duvar arası evlerinde. Şanlıurfa'nın sıcaklığı bugün 47 derece. İşte bu 47 derece içerisinde geliyorlar burada. Hem bir piknik yapıyorlar hem de kendi hobilerini gerçekleştirmiş oluyorlar. Mutlu oluyorlar tabii.
Belediye başkanımıza çok çok teşekkür ederim. Bize bu imkanı sağladığı için, bize bu şeyi verdiği için, bu ev verdi işte bize. Ondan sonra biz kendi kendimize ekeriz, biçeriz. Biberidir, domatesidir. Ondan sonra yeriz. Hayrına veririz. Ondan sonra konu komşulara veririz inşallah Allah'ın izniyle. Gücümüz yeterince kadar hizmet ederiz.